Hepinize selamlar dostlar. Yeni bir P U B G Mobile Challenge videosuna hepiniz hoş geldiniz. Şöyle inişimizi yapalım. Dostlar şimdi başlıkta gördüğünüz gibi Kerim kardeşimiz demiş ki Kar doksan sekiz ile otuz mermi ile bin almaya çalış demiş. Ben de bu challenge'ı başarılı bir şekilde yapmaya çalışacağım. Bu nasıl olacak, nasıl geçecek ben de bilmiyorum. Hep birlikte göreceğiz. Umarım güzel, eğlenceli bir video çıkarırım size. Şöyle lootumu yapmaya çal- başlayayım şimdi. Kar doksan sekizi umarım bulurum hemen. Biraz bulması zor. Aha, uyandırma kiti mi? Evet, üç seviyeliği alayım ben. Ha, bomba kullanmayacağız. Kar doksan sekiz lazım bana kardeşim. Şuradan ver de fazla uğraştırma beni. Benzin alayım ya, yanımda dursun. Belki bir şeyler yapabiliriz onunla. Bunların üstünden böyle geçip de alamamak gerçekten. <laughs> Aha. Vallahi buldum. Şöyle şuradan beş mermisini atalım. Atmış kardeşim. Dostlar gördüğünüz gibi lootum bu şekilde. Fazladan sis, bir de flash bombası toplamaya çalışacağım. Başka bir şey almayacağım zaten. Challenge bu. Ve son alana kalmaya çalışacağım. Ondan sonra da kaç kişi kalacak onu gerçekten bilmiyorum. Umarım tek kişi kalır. üç dört kişi kalıyorsa gerçekten sıkıntı oluyor. En fazla birini, ikisini bayabiliyorsun. Ondan sonra zaten adamlar etrafını <laughs> sarıyor. Bir şey de yapamıyorsun. Otomatikle dalıyorlar. Sen de Kar doksan sekiz ile bir şeyler yapmaya çalışıyorsun. Bana bir dürbün lazım. Kaç paramız var? Güzel. Marketten bir dürbün çekelim.
İki tane sisimiz var. Markete bir girelim kardeşim. altı x çekeceğim. Keşke bir sekiz olsaydı şu Livik'te daha güzel olurdu. Bunları alalım fazladan. Yavaş yavaş çıkalım ya. Kenardan kenardan ilerleyelim. Kill sayısı önemli değil bak dostlar. Bunu şimdiden söyleyeyim. Bir kill'le bile maçı bitirirsem bu challenge yapmış oluyorum da. İnşallah öyle olur. Burası bayağı kastı. Drop'a birileri mi geldi? Aracı burada bırakacağım. Aha gidiyor valla. Drop'u çözmüş adam. Biz de kalıntılarına bakacağız artık. <laughs> Şimdi dostlar şunu da söyleyeyim. Böyle challenge'ı dışarıdan bakınca biraz kolay gibi görünüyor olabilir ama gerçekten yapmaya çalıştığında, oyuna girdiğinde biraz stresli oluyor ve gerginlik seviyem biraz yükseliyor nedense. Yani dediğim gibi kolay bir görev değil. Elimden geleni yapmış, yapmaya çalışacağım. Bu botçuk şöyle gel de kardeşim, birinci kilimiz sende alalım. Dur öyle. Lan. Kardeşim şöyle birinci kilimizi alalım. Ver palayı bana. Şöyle birinci kilimizi almış olduk. <laughs> Ve alan da şöyle göstereyim size. Sayı da on üç kişi kalmış. Bu güzel bir şey benim için. Şimdi yavaştan yavaştan kenardan alana girmeye çalışacağım ve önümde skanlar var. Haritada izi gö- görüktü. Oy. Karde Aha! Adam tek kalmış. Ve buna karşıdan sıkıyorlar. Karşı evler dolu. Abi üç seviye kask güzel oldu. Şu an alandayım. Kardeşim alandayız. Şu tepeye oynayayım. Bunlar kaç kişi bilmiyorum evdekiler. Umarım bu taraftan birileri gelmez.
Alan bayağı büyük ve sayı gerçekten bayağı hızlı azaldı. Burada birini gördüm. Aha. Oy, adamda A M R var. Şöyle bayıp da çekebileceğim bir pozisyon olursa sıkarım. Onun dışında sıkmayı düşünmüyorum. Yeni mi geldi buraya? Ne tarafa sıkıyor bu? Biraz yakınlaşacağım. Aa, alanı vermiş. Kardeşim ben alana gidiyorum. Orada yiyin bitiriniz birbirinize. <laughs> Bunu yeni eklemişler arkadaşlar bu arada. Bayağı da güzel duruyor. Ha, bir tanesini vurdular. Bunlar kalabalık olabilir bu arada. Bir de alayım. Ve alanda değil mi? Arkadaşlar çok temkinli oynamam lazım. Her an her yerden adam çıkabilir. Livi biliyorsunuz zaten. Bir de emülatörde oynuyorsanız gerçekten hiç kimsenin acıması yok. Tamam, yedi kişi kaldı benim dışımda. Araç. Bu evlerde birileri vardır kesin ya. Kasiyeliğimiz üç seviye. Enerjimi sürekli full tutmaya çalışıyorum. A M R var adamlarda. Tek yemeyelim. Şu hazırda dursun. Ve dediğim gibi umarım böyle videolar, videolar hoşunuza gider. Beğenirsiniz. Devamı için de işte dediğim gibi beğeni sayısına ve abone sayısına göre değerlendireceğim. Evdekiler hala orada mı acaba? Sayı azalmıyor bu arada. Niye azalmıyorsun kardeşim sen? Vurun artık birbirinizi. Adam koşuyor bu arada. Beni görmüş. Aynen görmüş beni. Bug'dan görünüyorum bu arada. Adam nasıl piklemiş öyle.
Böyle bir mermimizi harcayalım. Kardeşim bakabilir misin? Oy, body yedi. Adamda A M R var bu arada. İki mermimiz gitti ama buradaki ağaçta sağım solum ne durumda ya? Millet niye sıkmıyor? Body yedi gene. Kardeşim ya. Adama bir headshot bir body attım. Aha. Bu ne? Body yedi. İki kişiler. Oha. O da body yedi. Abi alan dışıyım ya. Şunu bayabilir miyim? Uy, havada body yedi. Abi şunu bas hemen. Alana bakmayı unuttum ya. Ve önüm çok açık ya. Gerçekten çok açık. Bu evdeki de büyük ihtimalle beni görüyordur, kesiyordur şimdi. Alana gireyim kardeşim. Başka bir şey istemiyorum. Bu adamların canı yok bu arada ya. Yok denecek kadar az. üç kişi kaldı benim dışımda. Şöyle canım fullleyeyim. on dokuz mermim kaldı. Dostlar alan bu şekilde. on dokuz mermim kaldı. Önümde bir kişi var. Solda da iki kişi, iki kişi var. Canları bayağı azdı bu arada. Aha. Adamı gördüm. Umarım bomba atmaz bu. Abi bir tane bomba almışım da. Bombayı kullansam mı ki ya? Aha yatıyor yatıyor. Gördüm. Lan alan dışıyım ya. Ha alanı öldü. Kardeşim bas şu kiti. Son bir kaldı. Lütfen ölmeyeyim. Adamda M iki yüz kırk dokuz var. Bas şunu hemen. Bas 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 bas. Alan dışıyım. Arkadaşlar alana bakın. Bu alan öldürür artık. Büyük ihtimalle giremeyeceğim ama şansımı deneyeceğim. Hayır. Hadi hadi bir. Abi. Aha.
Abi alana bakın. <laughs> Uyandırma kitim varmış bu arada. Şunu hemen eve geçip basmam lazım. Adamın yerini bilmiyorum bu arada. Son bir kaldı. Bas kardeşim şunu. Umarım o görmeden beni, ben onu görürüm. İki kilim var. Adamda M iki yüz kırk dokuz var bu arada. Nasıl söyleyeyim şimdi de. Aha. Sis mi atıldı oraya? Kardeşim öyle dur. Oy. <laughs> Ya bak kardeşim. İki kişi kalmışız. Loot aracını patlatmaya çalışıyor. Öyle şey olur mu ama ya? Evet dostlar, bu challenge'ı da böylece bitirmiş olduk. Ben çok eğlendim. Umarım siz de eğlenirsiniz, beğenirsiniz. Kanala abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.